Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Komple mutfak keyfiyle yine karşınızdayız. Hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyoruz tabii ki. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Yine güzel bir gündeyiz. Yine güzel bir günde karşınıza geldik. Evet. Yarım kilo bamya, 2 adet domates, 1 tatlı kaşığı salça, 1 adet domates, 4 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yeterince tuz, 1 fiske şeker ve 1 adet limon. Evet, zeytinyağlı bamya yemeği için.
Evet. Şöyle
Şöyle şuradan şuna bir alalım.
ocağa sevgili izleyicilerimiz tenceremizi koyduk. Şöyle zeytinyağımızdan şöyle biraz içine dökelim. Bugün sizlerle beraber güzel bir zeytinyağlı hazırlayacağız. Şöyle yağımızı ilave ettikten sonra yavaş yavaş güzelce bir ısınsın ocağımız sevgili izleyicilerimiz. Şöyle tenceremiz ısınırken bir adet şöyle soğanımızı alalım. Gördüğünüz gibi şöyle küçük küçük bir doğrayalım. Evet, şöyle. Soğanımızı doğradıktan sonra direktmen tenceremizin içine ilave ediyoruz. Şöyle. Güzelce, evet.
Alalım bir kaşığımızı.
Güzelce bir kavurmamız lazım, hazırlamamız lazım.
Şöyle soğanımız yağımızda bir kavrulsun bakalım.
Evet. O şimdi kavrulurken ben de şuradan bir adet sadece havucu sevgili izleyicilerimiz şöyle bir alayım. Şöyle havucu güzelce bir soyuyoruz. Ve rendemizle şöyle bir rendeleyelim. Şöyle sarımsak da içine ilave yapalım. Sarımsak biliyorsunuz hem çok güzel bir renk veriyor hem de çok güzel bir lezzet verdiği için şöyle zeytinyağlı da kullanabilirsiniz. Şöyle sarımsaklarımızı da alalım sevgili izleyicilerimiz. Onu da güzelce bir doğrayalım. Şöyle yavaş yavaş.
Onu da şöyle soğanlarımızla beraber güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Şöyle az bir şey kavrulsun.
Evet.
Şöyle salçamızı içine ilave yapalım. Güzelce bir kavuracağız. Şöyle az bir şey karabiberi içine ilave yapalım. Böyle acıyı seviyorsa çok hafif biraz da pul biberi de atabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Evet.
Evet, bamya yemeğimiz. Ne kadar güzel koktu bu salça.
Bamya yemeğimiz. Evet, değil mi?
Evet, hakikaten çok böyle baharatlarla buluşunca özellikle salça ayrı bir koku veriyor.
Salça. Evet, bir de fazla kavurduğun zaman hem çok güzel bir görüntü vermiş oluyor hem de biliyorsunuz lezzeti de artıyor.
Evet, lezzeti de güzel oluyor.
Evet.
Evet, şu an kavurmaya devam ediyoruz.
Evet.
Ne yaptınız? 2 gün sonraki menüyü hazırladınız mı?
Hazır hazır.
<laughs> Evet. Bayramda bakalım neler hazırlayacağız.
Bakalım bayramda sürprizlerimiz olacak.
Evet.
Güzel yemekler var sevgili izleyicilerimiz. Bayramda da bizi kaçırmayın. Size değişik yemekler var.
Hı hı. Ama çok ağır olmasın usta.
Tamam.
Çünkü biliyorsun dedik ya hani böyle hiç o adeti bozmayalım. Bazen biz insanlar konuşuyoruz konuşuyoruz ama yine hani konuştuğumuzda kalıyoruz. Yaptıklarımız farklı oluyor. Ama böyle çok ağır olmasın. Ramazan'dan çıkıyoruz. Midelerimizi çok yormasın tabii ki.
Biz gerçi hafif yemekler yapacağız Ayşegül Hanım, biliyorsun.
Evet. Evet. Diyene bak, saat dün 12.30'a kadar yemek hazırlamış biri olarak böyle söylüyorum ama <laughs> ben izleyicilerimi düşünüyorum.
Evet, siz söylüyorsunuz değil mi?
Hani çok güzel bir tabir var diyor ya, hocanın dediğini yap, yaptığını yapma. Siz benim dediklerimi yapın, yaptıklarımı yapmayın.
Evet, uymayın yaptıklarıma diyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Tabii çok ağır yemeyelim gerçekten.
Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi güzelce ne yaptık? Soğanımızı, sarımsağımızı, havucu güzelce kavurduktan sonra içine salçamızı ilave yaptık ve az bir şey baharatımızı da ayarladıktan sonra hafif biraz su verdik. Çok fazla sulu olmamasına dikkat edeceğiz. Eğer çok sulu biliyorsunuz iyi değil. Suyu eğer azsa tekrardan suyu ilave yapabiliriz. Ve şöyle bamyamızı içine ilave yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle limonumuzu da içine atalım. Biliyorsun bamya güzel bir ekşimsi bir tat olması lazım. Çok güzel oluyor ekşimsi olduğu zaman. Siz de şöyle çok hafif biraz sıcak suyumuzdan tekrar ilave yapalım. Şöyle, evet. Şöyle bir karıştıralım.
Limon ona bir ekşilik verecek. Ama bizim gibi böyle yöresel lezzetlere düşkünseniz eğer ne yapacaksınız? Bu da bir tavsiye benden olsun usta. Sumak suyu.
Evet, sumak.
Sumak ekşi zaten bizim oraların dolmalarımızda vazgeçemediğimiz, bazen salatalarımızda kullandığımız.
Sizin rüyanızda gördünüz de evet.
Evet, hakikaten çok güzel bir lezzet. Sumağı çok severiz. Hem doğal ekşi, öyle değil mi? Limon gibi doğadan çıkan bir bitki zaten. Onu ne yapın? Böyle güzel bir şekilde şöyle bir tasın içerisine biraz sumak koyun. Üzerine su ve tuz. 1-2 saat bekletirseniz o bütün sumağın ekşisini, tadını, rengini de alacak. Güzel sumak suyuyla da yapabilirsiniz. Yine bunu yine çorbalarınıza, salatalarınıza da kullanabilirsiniz. Biz böyle yaparız ya, ekşili dolma böyle bol etli, bol ekşili ne kadar güzel olur.
Evet. Salça sevmeyen olursa salçasız da yapabilir sevgili izleyicilerimiz. Eğer siz salçayı sevmiyorsanız salçasız da sade bir şekilde aynı şekilde yaparsınız.
Evet. Salçanın da görevini domates yapar.
Evet, domates yapar ama olur ya, salçayı da seven olursa kullanabilir.
Hı hı.
Şöyle az bir şey.
Mesela ben usta karnıyara salça koyarlar ya, ben hiçbir zaman koymam. Her zaman böyle domatesinden onun böyle şey yapmayı, öyle yapmayı seviyorum yani. Çok da güzel oluyor, tavsiye ediyorum. Öyle aklımıza geldikçe paylaşalım bu güzel bilgileri de.
Şimdi ne yaptık? Güzelce bamyamızı hazırladık. Bamya biliyorsunuz çok çabuk pişiyor. Fazla da eritmeye gerek yok. Şöyle altını kapatıyoruz bamyamızın ve geniş bir tabağın içine alacağız. Şunu alalım şöyle sağa sola sıçramasın diye şöyle bir boşaltalım bamyamızı. Evet, şimdi şöyle bamyamızı da alalım kenara sevgili izleyicilerimiz.
Oo, mis gibi kokuyor, mis gibi kokuyor.
Aynen öyle, şöyle.
Çok güzel görünüyor gerçekten. Ellerinize sağlık. Tabii ki zeytinyağlı bamyamızı da hazırladık. Hemen pratik bir şekilde pişti. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.